10 bin lira. 30 dönüm yer.
10 bin lira.
30 dönümden de biraz fazlalığı var. 30 dönüm 300 milyar.
Ha, bu yıl 25 bin lira maliyeti.
300 bin lira. 15, 150'sini aldık. 150'si cepten gitti.
150 bin lira da geçen sene ektiğin biberin üzerine cebinden para verdin.
He, para verdim ya.
Satamadık.
Sattık gitti. Yok, cebe giren bir şey yok.
Gitti. Cebe giren bir şey yok.
Cebe giren bir şey yok.
Kaç dönüm ekmiştiniz?
30 dönüm ekmiştim. 30-32 dönüm yerim vardı.
Ürün para etmedi, zarar mı ettiniz?
Para etti, etmedi. Cepten gitti diyorum daha.
Cepten gitti diyor.
Cepten gitti bunlar.
Ya para etmeyince işte cepten gitti.
Allah için, Allah için tutunacak dalımız kalmadı. Şuradan ben Tuzla'ya ben yapacak bir şey kalmadı. Biraz turp ektim. Götürüyorum. Bir 5000'lik motorum var.
He.
Bir 5000'lik motorum var. İçine katıyorum mazotu. Oradan 250-300 bin liralık turp satıyorum. 200 bin lirasını mazota veriyorum. 100 bin lira cepte kalıyor.
Bu sene ekebildiniz mi?
Onu
Geçen sene zarar ettiniz biberden. Bu sene biber
neyle
Biber bu sene
ekebildiniz mi?
gece neyle gördüm müydüm düşman görmüş gibi olayım aynı.
Neden düşman görmüş gibi oluyorsunuz?
Ya nasıl düşman gibi görmüş kardeş, zarar ateşten gömlek ya.
zarar ettin.
Giyilir mi?
Evet. Bu sene turp mu ektin?
Ya, ya kışın aç kalmayak diye yaptık onu.
Evet.
Evet. Onu da mazota verdik. Allah'a çok şükür.
Mazot fiyatı çok yüksek.
Ya tokanır mısın hala mı? Kendi kendine konuşuyor be.
Mazot Allah'a çok şükür onu götürdü.
Aynen.
Gece o kış günü topluyorum, çekiyorum, paketliyorum, paketliyorum, paketliyorum.
Bağırıyor beni deli.
Ya Allah için, Allah için aldığın bir torba, yani naylon torbanın hesabı yapılır mı ya? Naylon torbanın hesabını yaptım ya, 1,5 liraya geliyor. Biber şey turpu şöyle böyle 20 kilo içindeki turp. Adam getirme dedi, 17 liraya 12 liraya vermiş. Getirme dedi ya.
Ne düşünüyorsun peki? Şimdi oradan zarar, buradan zarar. Ne ekiyorsan zarar. Ne yapacaksın şimdi bundan sonra? Çiftçilikle ilgili.
Vallahi siz düşüneceksiniz. Çiftçilikle mi? Çiftçilik bitik abi. Çiftçilik bitik. Çiftçilik bitik. Çiftçilikten şu kazanın ama köydesin, yapacak bir şey yok. Mal yapıyor yok.
Evet.
Ekiyor yok. Yok oğlu yok. Ne yapak yani?
Ne eksek zarar ediyoruz.
Ne yapsak zarar.
Hayvancılık nasıl peki?
Hayvancılık abi, benim hayvanım yok. Hayvancılık yapanlar şimdi söyleyeceğim. Allah için, Allah için arkadaşım, iki tane arkadaşım malları yemsizlikten düştü öldü.
Yem fiyatları çok pahalı diye mi oluyor bunlar?
Zayıflıktan. Yediremiyor, yedirirse satmak da zor geliyor. Allah kimseyi gördüğünden geri koymasın ha.
Kıymıyor malını, satamıyor.
He, kıyamıyor.
Yediremediği için de açlıktan hayvan öldü.
Yediremiyor. Açlıktan vallahi hastalandı öldü adamın mallar.
Çiftçi ne yapmalı? Ne istiyor çiftçi?
Vay be,
Çiftçi ağa istiyor şimdi ne istiyor? Şunların bir kere gitmesini istiyorum. Hayatta ben bundan başkasına oy vermedim. Yani MHP'den başkasına oy vermedim.
Evet.
Daha 70 yaşına gelmişim. Vermedim. Ama şimdi
Böyle bir şey de yaşamadım diyor.
bu şey yaşamaz. Abi böyle bir şey olmaz ya. Kötüye kötü diyeceksin ya.
Evet.
Kötüye kötü demiyor. Böyle bir bazı arkadaşlar var. Kötüye kötü demiyor ya. Benim gibi acından ölüyor. Yok diyor ya, iyidir diyor ya. Nasıl iyi bu ya?
Neden kötü?
Abi biz köylüyük. Biz toprağla uğraşıyoruz. Malla uğraşıyoruz. Bizim hiç sahibimiz olmadı abi. Meğersem boşa kürek sallamışız.
Şimdiki bu iktidar Tarım Bakanlığı gelip ilgilenmiyor mu? Sahip çıkmadı mı?
Kim Tarım Bakanı?
Şu anda Tarım Bakanlığı yetkilileri buraya.
Nereye geliyor? Bize mi? Allah'tan Karataş'tan bir tane memur göndermiyorlar ya, ne yapıyorsunuz diye ya.
Çiftçi dertli. Gezdiğimiz her köyde çiftçiye bir dokun bin ah işit. En büyük sıkıntıları da üretememek, üretmek için kullanacakları girdileri temin edememek. Özellikle son bir yılda fahiş fiyatla artan ilacından tohuma, gübresinden mazotuna, elektriğine %100 ile %400 arasında artan zamlar çiftçinin belini bükmüş. Çiftçi kendisine destek istiyor. Çiftçi bu yapılan zamların geri alınmasını talep ediyor. Üretmekten başka günahımız, suçumuz yok diyen çiftçi üreterek zarar ediyoruz diyor. Bizi iktidar görsün, bize destek versin, mazottaki vergiyi kaldırsın, zamları geri çeksin istiyor. Buradan seslenelim iktidara, Tarım Bakanlığı'na, feryat eden çiftçilerin seslerine kulak verin ve destekleyin.
Çıktığında ya 1 lira ya 2 lira.
Evet.
Ya
Ya şu
Ya 1 lira 2 lira olduğunda
baba domates
anda hiç çıkmadı.
tezgahta ucuzlasa tezgahta yine ucuzlamıyor. Yani işin garip tarafı burada.
Çiftçinin malı çıktığında kaç lira olacak? Ya 1 lira ya 2 lira.
Tabii.
Peki bu televizyonlarda her gün akşam manavları gösteriyorlar, pazarları gösteriyorlar.
Yani gösteriyorlar.
Sebze meyve fiyatları şu kadar yükseldi, bu kadar yükseldi diyorlar.
Evet.
Ne diyorsun buna?
Vallahi affedersiniz ama küfür ediyorum.
Evet.
Bizimkin çıktığında ne olacak?
Hayır, şimdi onu üreten çiftçi de para kazanıyor mu sence?
Bence kazanmıyor.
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 Kazanmıyor ya.
Çünkü evet.
Çiftçi kazanmıyor.
Çiftçi de kazanmıyor, tüketici de pahalıya yiyor.
Benim 3 tane hayvanım var.
Sağ mal 3 tane. Aylık cebimden verdiğim para 2000 lira.
Yem parası.
Sağlıyor yem parası. Aylık 2000 lira cebimden veriyorum.
Yani sattığın sütten hariç.
Sade. Sattığı sütten hariç.
Evet. Sattığım sütten hariç kendine beslemesi için 3,5 lira.
Sütü kaça satıyorsun? 3,5. Kurtarıyor mu?
Neresi kurtaracak?
Kurtarmaz.
82 lira gidiyor işte.
Evet, ne istiyorsun?
Yeme
Ne kadar olması lazım sütün? Kurtarma.
en azından 6 lira olması lazım.
Doğru söylüyor.
Bizi kurtarabilmesi için 6 lira olması lazım.
Doğru.
Bu da köyün yöneticisi Hamza.
Evet, ya.
Yok diyorlar ya git. En sonunda yaptılar, yaptılar da verdiler dönüme 9 kilo gübre. Mera komisyonunun verdiği 9 kilo gübre. 9 kilo gübre neye atılır ya?
Gübreyi ver.